Sevgili canlar, hepinize merhaba tekrardan. Sizinle şimdi bir yeni resim çizeceğiz. Müzelerden çizeceğiz. Müze resmi çizeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, hepimiz müze gezmişizdir. Şimdi bu çizeceğimiz müze biraz da resim heykel müzesi ya da e, biraz da arkeolojik müzesi gibi bir şey olacak. Evet, dikkatli izleyelim. Buradaki tabii temel derdimiz şu: iç mekan çizmek. Evet, hazırsanız başlayalım. Öncelikle yapmamız gereken ilk şey şöyle resmimizin ortasına karşı bir duvar çizelim. Tabii bunu ne kadar küçük çizersek o kadar uzağa çizmiş oluyoruz. Köşesinden çiz-, çizgilerimizi çektik. Bir iç mekan oluşturmuş olduk. Bu kadar basit bir şekilde. Şimdi bunu biraz daha karmaşık hale getirelim. Şöyle yapalım. Şuradan şu duvarımızı kestik. Şunları devam ettirdik. Böylece sanki içeri doğru bir koridor oluyormuş gibi. Yani bu, bu, bu alanın devamı varmış gibi olsun. Evet. Şimdi bu da tamam. Şu duvarı da şuradan silelim. Tek parça olsun. Evet. Şimdi buraları da sildikten sonra geriye ne kalıyor? Tablolarımızı yerleştirmek. Şimdi şöyle yapalım. Karşı tarafta bir tablo olduğunu ya da bir tablo değil de bir e, müzenin bir fanus içinde korunaklı bir eseri olsun. Evet. Şurada şöyle bir ne olsun? Bir saksı olsun. Testi. Arkeolojik bir eser testisi. Bu da korunaklı olması için bir fanus içinde olsun. Evet. Sonra şuralara resimler çizelim. Dik açıyla çiziyoruz. Bakın. Bize doğru geldikçe büyüyordu. Perspektifin temel mantığı oydu. Yan tarafına şöyle yüzeyin biraz yüzeyden biraz çıkıntı olsun. Her şeyi tam görmeyiz. Şöyle şuradan da yarım görünen bir tablo daha olsun. Evet, geldik bu tarafa. Şöyle şurada sanki diğer alanın bir kısmının arkada kaldığını hissettirmek için şöyle bir tablo çizelim. Ha, şuraya bir başka bir alana, başka bir bölüme geçiş alanı çizelim. Şöyle dik açıyla bir çizgi çizdim. Şu şekilde bir kapı çiziyorum arkadaşlar. Buradan da başka bir alana geçmiş olalım. Evet.
Müzelerde genelde şöyle olur. Kapılar olmaz, geçiş koridorları olur. Bu da o koridorlardan bir tanesi olsun. Hatta şurada da şöyle yarım duran bir eser olabilir. Biz şurasını şöyle hafiften görürüz. Evet. Hatta şurada şöyle bir ne olsun? Bir, bir tors tarzı heykel olsun. Daha eser olarak yeni çıkmış olsun. Zaten müzelerde bu şekilde tarihi eserler çok olur arkadaşlar. Şuradan da şöyle kolu görünsün, ayakları şöyle metal kazıklarla kürsüye tutturulmuş olsun. Evet. Şurayı şöyle düzeltelim. Tamam. Şurada orta kısımda şu şekilde bir büstümüz olabilir. Roma İmparatorluğu'ndan bir büst. Kim olursa artık adını siz koyun. Tabii şöyle, siz resminize istediğiniz e, eserleri koyabilirsiniz. Ben şu anda bu şekilde yapıyorum ama siz istediğiniz eserleri ekleyebilirsiniz. O size kalmış. Şöyle içini bir silelim. Şöyle çenesini de heh, düzeltmiş olalım. Evet. Şimdi şöyle eserleri çizdikten sonra sevgili canlar, bu müzemizin şöyle bir olayı var. Önde eserleri korumak için onlara bir bazen şöyle kürsüler olur ya da ön korkuluk olur. Onlar da yine aynı mantıkla ne yapıyoruz? Bize doğru geldikçe büyütüyoruz. Temel mantık bu. Çizgiler bize doğru geldikçe büyüyecek.
Eserlerimize zarar vermesinler diye şöyle kordonlar çekilir. Evet. Şurada da aynı şekilde. Gerçi o fanusun içinde olduğu için problem yok. Şurada bazen mesela müzemizde ne olsun, başka bölümlere giden bölümler olsun. İşte böyle. Evet. Müzemiz kaba olarak hazır. Şimdi bunlara artık ne eser çizeceğiniz tamamen size kalmış. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, bir mozaik anlamında şöyle bir e, bordür çizelim. Mozaik tarzı bir eser olsun. Siz resimlere istediğiniz şeyleri çizebilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış. Tamamen o size kalmış. Ben öyle aklımdan geldiği gibi çizmek istiyorum. Şekillere takılmayın. İstediğiniz tarzda çizebilirsiniz. Tamamen sizin nasıl düşündüğünüzle alakalı. Evet. <coughs> Şöyle çizelim. Şurada da aynı şekilde bir çeşitli şekiller olur şöyle. Evet. Böyle, bu yerleri nasıl dolduracağınız tamamen size kalmış. Evet. Şöyle şu yarım kalmış bir, yarım görünen bir şey olsun. Burada e, şöyle bir at ya da eşek gibi ya da ne bileyim o dönemin bizonlarından görsel olarak şöyle buraya da bir şeyler çizelim. Evet. Ve şuraya da son olarak şöyle ne ekleyebiliriz? Hmm, dönemin yine aynı şekilde kişilerinden bir yarım portre ekleyebiliriz. O çok uzakta olduğu için net görünmesi şart değil arkadaşlar. Ha. Şöyle. Evet. üç aşağı beş yukarı müzemiz belli olmaya başladı. Yine şöyle <coughs> şöyle yapalım. Şimdi müzede ışıklandırma çok önemli. Işıklarımızı çizmemiz lazım. Örnek veriyorum. Ne ışıklar olur? Spot ışıklar olur. Şöyle spot ışıklarımızı çizelim. Müzelerde ışıklandırma çok önemli sevgili canlar. Unutmayalım. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Böylece kanala destek olmuş olursunuz. Kanala destek oldukça biz de yeni yeni videolar atmakta mutlu oluruz. Şimdi buradan da yine aynı şekilde ışıklarımızı ekleyelim. Evet. Uzağa gittikçe arkadaşlar ışıklarımız ne yapıyor? Küçülüyor. Müzemizin eserlerini siz neler yapmak istiyorsanız tamamen eserleri kendi dünyanızdaki şekilde yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Evet. Müzemizin bence kabataslak bitti. Sizler eklemek istediğiniz eserleri istediğiniz şekilde ekleyebilir. Daha iyi görünmesini sağlayabilirsiniz. Ben yine de şuralara da ekstradan şöyle desenler eklemek istiyorum. Tabii ben biraz arkeoloji müzesi tarzı çizdim. Heykelin olduğu, resimlerin olduğu, böyle testilerin olduğu o dönemden kalan. Sizler de arkadaşlar bunun içerisinde istediğiniz tarzda, istediğiniz şekilde e, resimler yapabilirsiniz. Etnografya müzesi yapabilirsiniz, resim heykel müzesi yapabilirsiniz. Müzenin şekli nasıl olacağı tamamen size kalmış. Şimdi boyamaya başlıyoruz. İkinci videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.